Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Tüm dünyanın ve Türkiye'nin gözünü çevirdiği on dört Mayıs seçimleri öncesinde son kulisleri ve bilgileri sizlerle paylaşmak üzere, daha doğrusu analizlerimizi yirmi beşinci saatte karşınızdayız. Hemen Fatih'e dönmek istiyorum. Fatih, bundan tam yetmiş üç yıl önce yine bir on dört Mayıs'ta Türkiye seçime gitmişti ve bu noktada da o seçimde yeter söz milletindir diyerek Demokrat Parti iktidara gelmişti. Şimdi yetmiş üç yıl sonra yine bir on dört Mayıs'ta seçime gideceğiz ve sence bu seçimde halk yeter söz milletindir der mi? Yoksa dese dahi de yirmi, yetmiş üç yıl sonra tıpkı oradaki seçimler gibi barışçıl bir şekilde iktidar devrolur mu? Neler söyler?
Valla barışçıl bir şekilde iktidar devrolsun. Çünkü daha e, ikinci tura kalmadan gündeme yetişemiyoruz. Kravatımı bile takamadan çıktım ben. E, yetişemedim. Onu bir belirteyim. E, devreder mi? E, iktidar, millet böyle der mi? E, derse de iktidar barışçıl şekilde e, devrolur mu? Yani önce şöyle başlamak istiyorum ben. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide dünya tarihinde, dünya e, siyasi tarihinde çok nadir görülen e, bir olay gerçekleşti. Neydi o? Evet, bir iktidar değişimi oldu ama yirmi yedi yıllık e, kurucu iktidar, kurucu parti iktidarı e, kansız ve barışçıl bir şekilde Demokrat Parti'ye devredildi. Ve bu olay e, aslında Türkiye'nin gurur duyması gereken bir olaydır. Çünkü e, tüm dünyada demokrasi tarihinin yüz akı olan olaylardan bir tanesidir. E, hani Sayın Erdoğan'ın her fırsatta e, mahkum ettiği, yani doğru olmayan bilgilerle tek parti faşizmi diyerek mahkum ettiği e, o yönetim var ya, o yirmi yedi yıllık e, yönetim, e, demokrasiye bir bağlılık göstererek, milli iradeye e, bir saygı göstererek iktidarı devretti on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide. Yani koltuktan kalkmayacağım gibi bir şey söylemedi. Bunları e, böyle bir yaklaşımda bulunmadı. Hatta e, hemen sonuçların ardından, o seçimin ardından e, İsmet İnönü'nün, İsmet Paşa'nın e, çok büyük bir e, tarihi bir sözü vardır. O seçim yenilgisi için der ki kaybım benim zaferimdir e, demiştir. Şimdi bugün ise e, o İsmet Paşa'yı mahkum edenlerin iktidarında yetmiş üç yıl sonra e, iktidarı kaybederlerse iktidarı devredecekler mi, devretmeyecekler mi? E, bunu e, tartışıyoruz. E, bu gündemde herkesin aklında olan e, bir soru bu. E, mesela Nagihan Alçı diye meşhur biri var. E, gazetecilik pozları e, vererek e, bir takım odaklara e, hizmet etmiş, hizmet eden e, biri var. Şimdi bu geçen gün demiş ki e, ilk turda işte yüzde elli nokta bir, yüzde elli nokta iki e, gibi e, bir skora kimse saygı duymaz e, demiş. Yani e, bu iş ikinci tura kalmalı gibi. İşte bu hanımefendinin e, ve hanımefendi zihniyetindeki e, liberal demokrasi denilen şey işte bu. Bunların liberal demokrasisi bu kadar. Oysa çıkan sonuca herkes bal gibi saygı duyacak, duymak zorunda. Bir oy demokrasilerde nedir? Bir oy e, fazla alan kazanır ki yüzde elli artı bir kuralı değil mi? Gökten zembille gelmedi, uzaydan da inmedi. Kim getirdi? E, bu iktidar getirdi. İktidar ittifakı olan Cumhur İttifakı e, getirdi. Yani kazananın, yani işte ucu ucuna kazansa dahi kazananın kimseyi tatmin etme gibi, e, memnun etme gibi bir mecburiyeti yok. E, ha bir de yani şöyle bir şey mi olacak yani bunlara göre? E, makul fark diye bir şey demokrasilerde yoktur. Makul fark, böyle bir zaruriyet e, yoktur. Kaybederlerse ne olacak? Tıpış tıpış gidecekler. E, ve benim aldığım bir bilgide, onu da söyleyeyim. E, şu anki e, iktidarın, Erdoğan'ın haleti ruhiyesi açısından, seçimlerin gidişatı açısından Erdoğan e, yenilgi ihtimalini, yenilgiyi değil, burada altını çiziyorum, yenilgi ihtimalini e, kabullenmiş durumda. Yani çevresinden yansıyan bu şekilde bir bilgi var. Ha, ama e, buna rağmen işte az farkla kaybederse gitmez diye bir algı yaratmak, e, gitmemesi için nedir? Erdoğan'a cesaret vermek demektir bu. E, yani bunu maalesef muhalefetten de insanlar yapıyor. Biz Nagihan Alçı'ya çattık ama e, böyle bir durum vardır. E, bu yapılmamalıdır. E, seçimin ne olacağına da gelince e, ben şöyle söyleyeyim. Bir kere her seçimin sürprizleri olur veya bir sürprizi olur. En az bir tane sürprizi olur. E, sürpriz partisi ya da partileri olur. Bu seçimin de olacak. E, bu kaçınılmaz. Görünen de o. E, ve hatta birden fazla sürprizleri olacak diye düşünüyorum. Yani kimisi e, aldığı oy oranıyla, kimisi e, düşen oy oranıyla e, bu sürprizi e, yaratacak. E, adaylar bazında ise sürpriz ne olur e, diye soracak olursak e, Erdoğan'ın kazanması sürpriz olur. Adaylar bazında e, sürpriz bu olur. E, bununla birlikte benim gözlemim, e, yani gözlemlerim neticesindeki e, tezim şu: e, ben seçimin çok büyük bir ihtimalle ikinci tura doğru gittiğini, göz kırptığını e, görüyorum. Ama ikinci tura e, giderken de e, İkinci tura da kazanmaya, birinci turda alacağı oy oranıyla e, kazanmaya göz kırpan isminde adayında e, Kılıçdaroğlu olduğu ortada.
Hı hı. Şimdi az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili bir bilgi verdim. Bunu biraz daha açmanı isteyeceğim. Nasıl bir kabullenme bu sence?
Yani şöyle, e, hani şu, şu değil, ya bitti tamam bu iş bitti, yenildik, gidiyoruz gibi e, bir şey değil ama şu bir gerçek, e, yenilgiyi bekliyorlar, buna hazırlanıyorlar e, bu ihtimali.
Hı hı.
Ha, psikolojik olarak gene aldığım bilgi çoktan yenildiler. E, hatta başka bir bilgi daha vereyim. Sarayda e, Erdoğan'ın kazanması sürpriz olan e, diyenler bile var. Hatta e, bugün Deniz Zeyrek'te bir yazı yazmış. E, üst düzey bir A K P'li yetkilinin Kılıçdaroğlu'na oy vereceği gibi, o da onlar da e, bu şekilde bekliyorlar. E, yani ha, şu olabilir, az farkla kaybetmeleri durumunda bu yenilgi ihtimalini beklemelerine rağmen e, az farkla kaybetmeleri durumunda şaibe iddiaları, işte hiçbir şey olmadıysa mutlaka bir şey oldu gibi e, yaklaşımlarda bulunabilirler, bulunacaklardır.
Hı hı.
Buna da bu yenilgiyi beklerken buna da bir hazırlık yapılıyor olabilir. Bunun da planları e, oluyor olabilir. Mesela e, Soylu'nun ısrarla Y S K'nın iki defa benim bildiğim reddetmesine rağmen paralel Y S K kurmaya çalışmasının arkasındaki sebeplerden bir tanesi bu. E, yani yenilgiye karşı manevra yapmak.
Peki şimdi tam da bu noktada yani kaybederlerse iktidarı devrederler mi, devretmezler mi, kaos çıkar mı, çıkmaz mı?
Hı hı.
Bizler bunları tartışırken Bahçeli, Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı adına şunları söyledi. Bu hainler alsalar alsalar ağırlaştırılmış müebbet ceza alırlar ya da vücutlarına mermi alırlar.
Evet.
Bu söylemden sonra da biliyorsunuz Erzurum mitinginde Ekrem İmamoğlu'na taşlı saldırı gerçekleştirdi. Bunun hakkında neler söyleyeceksin?
Şimdi çok tehlikeli, yani e, çok tehlikeli söylemler bunlar. Bahçeli bunu e, sadece seçim döneminde değil aslında. Zaman zaman e, yakın geçmişte örnekleri var.
İktidarın son zamanlardaki söylemleri zaten bu kadar sert değil mi? Yani Cumhurbaşkanı.
Tabii tabii. Tabii de e, Bahçeli'ye ben burada iktidardan ayrı, Bahçeli'ye, M H P'ye iktidardan ayrı bir parantez açmak gerekiyor bu verdiğin örnekle ilgili.
Hı hı.
Neden? Çünkü e, M H P'nin sırtında ne var? Bir kambur var. Sinan Ateş kamburu var. E, ve burada e, bu iş belli. M H P Genel Merkezi'ne e, gerçek bir soruşturma yürütülse e, veya yavaşlatılmasa M H P Genel Merkezi'ne e, bu soruşturma uzayacak. Ve e, burada kendilerine hesap vermekten e, uzak tutmak için de e, Erdoğan'a siper oluyoruz algısı veriyor Milliyetçi Hareket Partisi. Bunun e, aslında arka okuması, arka planı bu şekildedir. Çünkü şöyle bir durum var. E, Bildiğim bir konu bu. A K P iktidarda kalsa bile e, cinayet soruşturmasının kendilerine, M H P Genel Merkezi'ne uzama ihtimalinden çekinen bir M H P yönetimi var. Bakın tekrar söylüyorum. A K P iktidarda kalsa bile e, Sinan Ateş cinayeti soruşturmasının e, kendilerine, yani M H P yönetimine e, uzamasından, e, sıçramasından korkan e, bir M H P yönetimi var.
Hı hı.
Ve şu da e, unutulmasın. Seçim sürecinde e, şiddet olaylarının artması bir taraftan da başka şeyleri artırır. Neyi artırır? Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Millet İttifakı'nın oylarında e, büyük bir patlamaya e, yol açar. Neden e, bunu söylüyorum? Çünkü Türk milleti e, adaletsizliklerden e, tiksinir. E, bir kere bunu belirtelim. Mesela seçim anlamında özellikle böyle bir e, tavrı vardır e, Türk toplumunun. İşte bunun da işte İstanbul'daki yerel seçimlerde en güzel örneğini e, gördük. E, Türk halkın e, bu tavrını gördük. Ve e, sandığa kan bulaştıranı bu halk sandığa gömer. Sandığa e, sandık sonucunu kabul etmeyeni bu halk sandığa e, gömer. Yani e, halk evet eline taş sopa almaz, almak istemez ama e, oy, oyuyla işini en kestirme yoldan on dört Mayıs'ta e, pekala görebilir. Bahçeli'nin e, bu tehditlerine, gene Cumhur İttifakı'nın diğer bileşenlerinden, Hüdapar'dan gelen tehditlere karşılık e, halk bu yaklaşımı, bu tavrını sandıkta koyacaktır.
Peki Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini nasıl yorumluyorsun? Etkisi ne olacaktır sence?
Yani e, şimdi önce onu da şu gene bir bilgi vereyim. Bugün kulis üstüne kulis veriyoruz ama e, gerçi gerçi evet e, ya Türkiye'de siyaset e, bitmez.
Seçimden önceki son programımız. <laughs>
Çok dinamik bir süreçtir siyaset. Türkiye'de daha da bir dinamik.
Hı hı.
E, nasip olursa biz seçimden sonraki programlarda da iktidar değişsin, değişmesin daha çok kulisler veririz. E, Erdoğan üzüldüm dedi e, Muharrem İnce'nin adaylıktan ayrılmasıyla ilgili. Ki onu demeden önce benim aldığım e, bilgi e, sarayda, yani iktidar cephesinde pek iyi karşılanmadığı, e, pek mutlu olunmadığı yönündeydi Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesiyle. Çünkü etkisi aslında burada zaten e, önemli. Yani Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesiyle birlikte Muharrem İnce'nin oylarının üç adaya da gidebileceği değerlendiriliyor. E, ki öyle ama e, A K P iktidarındaki hakim olan görüş, mesela fazlası Sinan Oğan'a ya da şeye gitse bile, Erdoğan'a gitse bile e, bu oyların daha azı Kılıçdaroğlu'na gitse bile bu oyların Kılıçdaroğlu'nun işine daha çok yarayacağı e, düşünülüyor. Ki bence de haklılar, böyle düşünmekte ben de e, düşünüyorum. Yani Az, az olan bir o Muharrem İnce oylarının pastasından küçük dilimi aldı diyelim Kılıçdaroğlu. Bu Kılıçdaroğlu'na diğer adaylara göre daha çok yarayacaktır. Neden? Şimdi İnce'nin çekilmesiyle Erdoğan'a gelecek oylar Erdoğan'ı bir iki puan bile yukarı atmaz. Yani yüzde kırk atıyorum, yüzde kırk beşteki Erdoğan'ı yüzde kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz yapmaz.
Niye?
Yapmaz. Yani o oranda gelmez. Öyle bir etki etmez. Ama e, ne yapar? E, Kılıçdaroğlu'na gelecek oylar yüzde kırk dokuz nokta ellideki Kılıçdaroğlu'nu yüzde elliye atabilir. İşte yüzde elli artı bire, yüzde elliden yüzde elli artı bire e, atabilir. E, ben böyle bakıyorum ki e, şüphesiz Sinan Oğan'a da e, bir oy akışı olacaktır. E, ancak ikinci tur ihtimalini, Muharrem İnce'nin çekilmesinin e, ikinci tur ihtimalini e, bir tık azaltsa da e, ben bitirdiğini düşünmüyorum İnce'nin çekilmesini. Bu ihtimali azalttı ama şu an itibariyle ben biteceğini, e, bittiğini öngörmüyorum yani.
Peki son olarak da Kılıçdaroğlu dün akşam Rusya'ya bir çağrı yaptı ve o çağrısında şunları söyledi. Bu ülkede ortaya saçılan montajlar, kumpaslar, deep fake içerikler, kasetlerin arkasında siz varsınız. Eğer on beş Mayıs sonrası dostluğumuzun devamını istiyorsanız elinizi Türk'ün devletinden çekin dedi. Bir tane geçen hafta yaptığımız yayınlarda aslında bundan bahsetmiştik.
Evet.
Yani muhalefete yönelik sosyal <laughs> sosyal operasyonların arkasında bir istihbarattan ve bunu da aslında Rusya'ya çıktığından bahsetmiştik.
Biz demiştik falan diye.
Şimdi Kılıçdaroğlu bir nevi aslında bizi destekler nitelikte aynı şeyi açıkladı.
Hı hı.
Nasıl yorumluyorsun?
İşte e, sabah akşam yerliyiz, milliyiz e, diye nutuk atanlar, işte e, dış güç edebiyatı yapanlar, muhalefeti dış güçlerle e, ilişkilendirmeye çalışanlar ne yapıyor? Putin'in desteğiyle e, ayakta kalmaya çalışıyorlar. Ki e, aslında bu biz seninle başka programlarda da değinmiştik. Sadece geçen hafta değil, ondan önceki birkaç programda da e, değinmiştik. Putin'in, Rusya'nın Erdoğan'ın iktidarda kalmasını istediğini. E, bakın, sadece şu anda A K P'ye e, verdiği destek noktasında Türkiye'nin aleyhine bir durum ama ruble anlaşmasına dahi e, bakılması yeter. Rusya ile yapılan ruble anlaşması. Nedir o ruble anlaşması? Türkiye gidecek, Rusya'dan milyon dolarlar ödeyip ruble alacak. Rusların para birimi ruble.
Hı hı.
E, ve convertible bir para birimi olmayan rubleyi e, doğal gaz ve e, diğer enerji ithalatında Rusya'ya ödeyecek. Hem Rusya'ya dolar veriyoruz hem ruble veriyoruz aslında. E, sadece bu anlaşma bile, bakmak bile yeter ki bu anlaşma yapıldıktan sonra ne oldu geçtiğimiz gün? BOTAŞ'ın Rusya'ya olan doğalgaz ödemelerinde ilk öteleme gerçekleşti. altı yüz milyon dolarlık bir ödeme.
Evet.
Şimdi A K P'nin sahte milliyetçilik üzerinden, sahte milliyetçilik sloganları üzerinden yürüttüğü seçim kampanyasının e, aslında en çok sırıttığı noktalardan biri de e, bu. Yani Rusya ile e, geliştirilen Eşitsiz ilişki diyelim. Elbette ki ilişkiler olacak, o ayrı mesele de eşitsiz ilişki diyorum ben buna. Ki e, iktidarın Rusya ile e, Rusya'dan seçim desteği alacak kadar, e, bu borçları ötelettirecek kadar yakınlaşmasının temelinde ne var? İşte Rusya'nın hava saldırısı sonucunda otuz dört askerimizin, Türk askerinin şehit olması e, İdlib'de. E, ki e, A K, buna A K P iktidarının tepki göstermemesiyle başladı bu yakınlaşma. Ki biliyorsun ondan sonra Moskova'ya gittiler. E, Sayın Erdoğan ve heyeti, bakanlar falan. Ne oldu? Kronometre tuttu, açtı Putin, kapıda bekletti.
Bekleteceğiz.
E, yani şunu söyleyebiliriz. A K P'nin seçim kazanması için Rusya'nın üstlendiği bu bedava gazın faturası, şimdi bedava gaz veriyor ya, aslında o Rusya'dan gelen gaz, hala Karadeniz'den çıkan gaz değil. E, İdlib saldırısında e, şehit olan askerlerimizin kanıyla ödenmiştir. Bunu tekrar söylüyorum. E, o bedava gazın, e, Rusya'nın üstlendiği o bedava gazın faturası İdlib, İdlib saldırısında şehit olan otuz dört Mehmetçiğimizin, askerimizin kanıyla e, ödenmiştir. Tabii Rusya ve e, A K P iktidarı arasında geliştirilen bu dayanışma e, Türkiye'nin e, Türkiye'deki seçimleri Rusya'nın müdahalesinde, Rusya'nın bekası, milli menfaatleri açısından e, Rusya'nın müdahale olmasını e, kaçınılmaz kılıyor. E, bunun ipucunu da zaten öteden beri veriyordu. Ha şunu söyleyelim, yani Putin'in e, en yakın dostu, şu anda en yakın dostu olan Erdoğan'ın kaybetmesi Rusya açısından çok korkutucu bir durum. Ha bu şöyle algılanmamalı. Ya ha Putin Rusya'yı, Rusya Putin Erdoğan'ı istiyor, Erdoğan iktidarda kalmasını istiyor. O zaman Batı, Amerika'sı, Avrupa'sı Erdoğan'ı istemiyor gibi bir algı oluşmasın. Onlar için de en ideal aday, en Türkiye'nin başında en ideal isim Recep Tayyip Erdoğan. Yani hem yani Suriyelileri tutacağım diyor, Afganları tutacağım diyor. İşte Biden'la görüşme yaptıktan sonra Afganları aldık. Ee, şeysiz, e, tercümansız görüşme, dışişlerinden bir yetkilinin olmadığı görüşme, hatırlasın izleyicilerimiz. Hı hı. Onun dışında e, Türkiye Avrupa'nın bugün e, cenneti, ucuzluk cenneti, e, ithalat cenneti. Ondan sonra Avrupa'ya çalışıyoruz, elin çiftçisine çalışıyoruz. E, diğer yandan şöyle de bir durum var. E, Rusya ile şu an savaşta olan Rusya ile ilişkileri kopmuş bir Batı var. Her şeyi halleden bir Türkiye var arada. Yani iki tarafta biz bununla görüşüyoruz. Yani e, iktidarda kalma menfaatlerine göre bakıyorlar. E, o yüzden hani Batı da istemiyor Tayyip Erdoğan, Putin isterse Batı istemez gibi bir algı kesinlikle oluşmasın. E, Batı için de en ideal aday Recep Tayyip Erdoğan'dır. Klasik bir e, manşet vereyim burada. Yani aslında Batı cephesinde değişen bir şey yok.
Dış politikada da yaptığımız hataları hatırlatmış oldum bu şekilde.
Evet.
Şimdi kapanışa doğru gideceğiz. Seçimden önceki son programımızı geride bıraktık. Umarım haftaya çok daha farklı şeyler konuşuruz, çok daha güzel şeyler konuşuruz diyelim ve kapatalım.
Hı hı.
Var mı senin eklemek istediklerin?
Milletin hakemliğine seçimler budur. Milletin hakemliğine herkesin, milli iradeye herkesin saygı duyması gerekir. En çok da milli irade diye sabah akşam nutuk atanların, yok vesayetleri bitirdik diyenlerin saygı duymasını bekliyoruz. Bunu söyleyeyim ben şimdilik.
Peki, tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, Yeniçağ T V ekranlarından yirmi beşinci saati geride bırakıyoruz efendim. Pazar günü on dört Mayıs'ta Türkiye seçimlere doğru gidiyor. Artık tüm vatandaşın gözü kulağı orada olacak. Bizler de gelişmeleri bu ekrandan aktarmayı sürdüreceğiz şimdilik. Hoşçakalın.